PlayStation Network'te ve diğer e, altyapılarda para niyetine kullanabileceğiniz kartlar satılıyor biliyorsunuz. Daha doğrusu kart kodları satılıyor. Bu kart kodlarını alabilmeniz için belirli siteler var. Ben P C Game Supply nokta com isimli bu siteyi kullanıyorum. Burada bakın sol tarafta Game Cards var. Buraya tıkladığınız zaman burada e, birçok altyapıya e, dair e, kart kodlarının çıkacağı bölüm çıkıyor. E, PlayStation Network'i buradan tıklıyorum. Şimdi karşıma çıkıyorlar. Bakın ülkelere göre sıralanmış. Amerikan PlayStation Network, işte e, Avrupa PlayStation Network, Japon falan filan diye böyle gidiyor. Bakın burada kartlar var. İşte ne diyor? U S elli dolarlık kart. U S hesapları için. Bakın yirmi dolarlık kart, on dolarlık kart ve ardından daha da burada böyle sterlinler, eurolar, işte başka türde e, devletlerin kullanmış oldukları storelara ait kartlar var. Ben şimdi on dolarlık bir kart alacağım. Ee, buradan tek yapmamız gereken şey add to cart diyorsunuz ve evet, şu anda quantity iki oldu çünkü ben daha önceden yapmıştım. Bunu bir yapıyorum bakın buradan ve update diyorum sağ tarafındaki bölümden. Tamam, şu anda update oldu. Görüyorsunuz fiyatı on dolardır. iki nokta doksan dokuz dolar, yani üç dolarlık bir e, vergi bindiriyor site. E, böyle bir dezavantajı var ama ne avantajı var derseniz Türkiye'deki e, internet sitelerinden aldığınız zaman aynı kartları e, size bir saatte, iki saatte, üç saatte, belki bir gün sonra geliyor bu kodlar ama buradan alırsanız e, bir dakika sonra geliyor. Dolayısıyla iki üç dolar için değer diyorum. Şimdi bakın burada bilgilerinizi giriyorsunuz. Kart türünüz var. İşte Master mı, Visa mı falan filan diye. Bütün bu bilgilerinizi girdikten sonra, kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra e, Complete Order diyorsunuz. Evet, o işlemi de geçtikten sonra, yani kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra da e, burada teşekkür ederiz falan filan. Go to Customer Account Control Panel diyor. E, click on My Orders, Product C D Key and Game Download Link available on bilmem ne falan filan diye böyle devam eden bir sayfa çıkıyor karşınıza. Burada da çeşitli diğer kartlara dahil ufak reklamlar var. Şimdi burada bizden istediği şey buradaki linke tıklamak. Linke tıkladığımız zaman veya buradaki My Account bölümüne girdiğimiz zaman zaten aynı şeydir. Bakın o linke tıklayıp ben bu sayfaya geldim. Ee, ya da buradaki kısacası My Account'a tıklayarak da buraya gelebilirim. Burada My Orders var. Şimdi My Orders'tan bakalım. Ee, kart kodumuz ne alemde? Burada daha önce benim satın almış olduğum e, kartlar var. Ee, şimdi en son kart en altta. Dolayısıyla evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir dakika önce satın almış olduğum kart kodu e, şu anda burada. Eğer buna tıklarsam, yani şuna tıkladığım anda e, hemen kart kodu ekrana gelir. Dolayısıyla e, bu siteden e, alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Bunu söylemek için e, böyle bir video hazırladım. Umarım yardımcı olur. Hoşça kalın.